Arkadaşlar, kaligrafi isimlere hoş geldiniz. Bu derste Ali-Eren yazacağız. Ali-Eren diye bir arkadaş yaz dedi. İstediğiniz ismi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini okuyacağım ve hepsini de yazmaya çalışacağım sırasıyla. O zaman başlayalım. Yazım bitti. Biraz yakın oldu aslında. Ben de biraz hızlı yazdım. Şuraları kapatalım. Siz yorumlara bu dersi bir daha gösterin, mesela bir daha A'yı çizin derseniz diğer derslerde hangi şeyde yazarsınız, diğer derste ben onu gösteririm. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.